Taksi lazımdır abi.
Pardon. Tamam.
Lazımdır abi.
Pardon.
Lazımdır abi.
10 numara 5 yıldız.
Dangalak.
Mazhar Bey, biliyorsunuz şekeri var. Yani bazen böyle konuşuyor.
Dangalak.
Mazhar Bey, peki siz niye gelmiştiniz?
Dangalak. Dangalak.
Beyciğim, herhalde artık burayı boşaltıyorsunuz.
Mazhar Bey, ne diyorsunuz siz? 6 ay önce geldiniz. Dediniz ki bize.
Dangalak.
Ben böyle bir şey hatırlamıyorum.
Yeter be!
Peki ne zaman boşaltırsınız?
Şimdi başla.
Buyurun. Durağı. Evet efendim, adresinizi alayım.
Süleymaniye Mahallesi 1800. Sokak No 9 evde yokuz. Bekleriz sizi.
Gel bakayım sen benimle. Zeyno'yu
Esak mı ağam?
Esat.
Alo. Alo Nuri Baba.
Sinan ne oldu evladım? Yoksa durakta mi oldu?
Evet baba, oldu ama durakta değil baba. Seyit'in köyünde.
Çocukcağız yıkılmıştır şimdi ya. Seyit yanındaysa ver bir s**eyim.
Seyit s**acak durumda değil Nuri Baba. Babacığım ben en iyisi Seyit
Sikeyim.
Tamam tamam peki hadi.
Ne yapıyorsunuz lan? Bak yemin ediyorum Allah yarattı demem ikinizi birden sudan gelinceye kadar s**erim ha.
Gülübük, Gülübük, sabahın köründe öttü Gülübük. En sevdiğim ülke Gülübük. Barış artık benimle ne olursun Mozambik.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Ben Mozambik'e bakmıştım da şu anda karşımda Gülübük duruyor.
Biz Tankut'la dik.
Ne diyorsun? Rüyamda Gülübük diye bir angut benim eve yerleşmiş. Tankut demiş.
En kısa zamanda karınla p***şmazsan karın haberin olsun.
Ne diyorsun?
DJ dikkat. Vra raha yani Şanlıurfa. Hadi çek ya. Le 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 ya le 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 daye men beriya tekeriye le havar sere men care. Özlüyorum seni yarim, neredeysen dön bana. Aşkın kalbimi yakıyor, dön meleğim dön bana.
Bundan sonra çıkmak yok. Duraktan ayrılıyorsun.
Nasıl olur? Durak şoförleri benim gibidir yani insan ayrılır mı hiç ya?
Seyitçim sen artık bir
Hamam oğlan. Hamam oğlan.
Taksicilik yaptığı nerede görülmüş?